Bakarız.
Emre'yle olmayacak galiba. Tutamadım yine kendimi. Sana hemen anlatıyorum.
<laughs>
Şaşırmadın mı?
Ya ben söylemiştim sana.
Senin dediğin gibi değil. Emre beni seviyor. Benim kafam karışık. Uzaklaştım.
Bizi kıskandığı için.
Bilmiyorum. Başka bir şey oldu. Bir şey koptu içimden.
Ne olacak şimdi?
Emre'yle konuşacağım. Olmayacak diyeceğim.
Selin, benim sana bir şey söylemem lazım. Senin bugün buraya gelmemen lazımdı.
Niye?
Selin? Ah, çok affedersin. Ben biraz sakarım da. Ne yapıyorsun sen ya? Şu halime bak. Ay çok kötü oldu. Neyse ki çok şanslısın. Bizim yedek kıyafetlerimiz var odaların birinde. Onlardan birini giyebilirsin.
Ciddi misin? Hazırlıklıyız. Gece uzun. Ne yapayım o zaman ben? Giyineyim. Şuraya bak ya, sırılsıklam oldum.
Selin.
Sakın.
Geleceğim birazdan.
Under stars Spread across the cooling sand. There is some that watch the fire, some who dream. I told her once, I told her twice, but she drank it anyway. Like a river running wild, she's away. Oh, like a river running wild, she's away.
Savaş ve Nazlı'nın yaptıklarından haberi yok galiba.
Söyleyip de ekstra keyif kaçırmak istemedim.
Sağ ol.
Boş ver.
Başına gelenlerden sonra hayatından bu kadar keyif almayı nasıl başarıyorsun?
Bir bildiğim var diye.
Bana da öğretsene.
Şaka yapıyorum. Bilgi değil bu. His. İçinde varsa sen de yaparsın.
Bende yok.
Öyle o zaman.
Sen çaktırmıyorsun ama çok güçlü bir kızsın.
Ali, hayattan keyif alamıyor olabilirsin. Ama beni de hayata küstürme. Unutmak istiyorum ben artık. Hatırlatıp durma şunu.
Intoxicated to the bone, fluctuated with her soul. Doesn't matter where she's gone, she's away.
Hadi denize girelim.
Deniz buldun, coştun yine.
Ya kum eşelemeye gelmedik sonuçta buraya. Tabii ki denize gireceğim.
Ben güneşleneceğim.
Ali, Savaş.
Hadi yürü. Ben almayayım.
Ya. O zaman ilk giren ıslatır.
Yüzmeyecek misin?
Her zamanki gibi.
Hadi ya. Deve güreşi yapamayacağız o zaman.
Siz başlayın, ben kumdan kale etabına geleyim. Bunların arasında neler oluyor?
Bilmiyorum. Ama baksana ne oluyorsa çok güzel oluyor.
Ya hadi.
E Nazlı sana bir şey söylemedi mi?
Savaş sana söyledi mi?
Ben kendim bildim bileli Savaş'la duygusal şeyler konuşmayız biz. Şunların haline bak. Ya hoşlanıyor gibiler birbirlerinden. Sence mutlu olurlar mı?
Mutluluk hak edilen bir şey. Önüne düşmez kimsenin. Savaş'la Nazlı da mutluluğu hak ediyorlar sonuna kadar.
Sadece onlarla bitmiyor ki.
Nasıl yani?
Babam, halam, evdekiler. Hiç hoşlanmazlar böyle bir şeyden.
Annem de bayıla bayıla karşılamaz emin ol.
Yani olmaz diyorsun.
Onlar birbirine aşıklarsa eğer, olmaz olanı doldururlar. Ben piştim. Geliyor musun? Son kararın mı?
Son kararım.
Ya Savaş, suyun dibine dalıp nefeslerimizi tutalım mı?
Tamam. Eminsin ya kazanacağından.
Eminim tabii. 3,5 dakika nefesimi tutabiliyorum ben.
İyi. Ver elini hadi. 3 deyince.
1, 2, 3.
2, 3. Kim kazandı?
Ben kazandım.
Hayır. Ben kazandım.
Ali!
Selin bekle!
Selin! Ali yardım et! Yardım edin, boğuluyorum!
Geldim. Geldim. Sarıl bana. Bana sarıl. Selin. Selin. Selin duyuyor musun beni? Selin. Selin.
Selin! Selin ses ver Selin!
Ses.
Korktun mu abi?
Sana bir şey oldu sandım.
Kızım sen niye tek başına denize giriyorsun? Her seferinde ayağına kramp giriyor işte, biliyorsun bunu.
Nazlı abartma tamam. Ali beni kurtardı işte.
Bir daha denize gireyim deme. Kalbim ikinci kere bu heyecanı kaldırmayabilir.
Of, ölümden dönmesek sevildiğimizi hissetmeyeceğiz ha.
Ya sus sus! Ölüm ölüm deme manyak.
Ali sen değilsin bak, benim sayemde denize girmiş oldun.
Eğer ayağın geçmediyse yardım edebilirim.
Sana sarılmamı istiyorsan direkt söyle. Önemli biri ise...
Önemli biri değil. Biliyorum kimin aradığını.
Ali bak, onlar bana kötü bir şey yapmış olabilir evet. Bir daha ben onların yanlarına yaklaşmam, o ayrı konu. Ama biri senin en yakın arkadaşın, diğeri sevgilin. Benim yüzümden böyle bir şey olsun istemem ben.
Sen nasıl bu kadar iyi bir insan olabilirsin?
Bunun iyilikle bir alakası yok. Olgunlukla var. Tabii elime geçseler ikisini de parçalamayacağım demiyorum da. Ben çok uzun kızgın kalamıyorum. Sorun bu galiba.
Kin tutamıyorsun.
Ya baksana, sabah seni öldürmek istiyordum. Şu an kol kolayız.
Hiç bu kadar kolay affettirmemiştim kendimi. Bayağı hızlandırılmış program uyguluyorum.
Sağ ol. Senin gözlerine bakınca bana isteyerek zarar verebileceğine inanmıyorum. Olmuyor.
Tamam, böyle şeyler yapma. Emre'yle konuştun mu?
Konuşamadım.
Konuşacak mısın?
İlk fırsatta. Ben Emre'ye aşık değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Ders oldu bana bu.
Üzülecek.
Sen? Sen üzecek misin seninkini?
Galiba.
Ya saçma gelecek ama.
Ne?
Boş ver.
Hayır, söylemeden bırakmam.
O kızla ayrılacak olmana sevindim. Nazlı'ların yanına gidelim mi?